AK Parti sandık başkanlarıyla tanışma ve değerlendirme toplantılarının ilkini Şükrüpaşa Mahallesi'nde bir tesiste gerçekleştirdi. Toplantıya AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Önder Özcan, AK Parti Merkez Belediye Meclis Üyeleri, AK Parti Edirne Şükrüpaşa Mahalle Başkanı Mehmet Demir ve Ana Kademe Başkan Yardımcıları katıldı. Salgın nedeniyle bazı toplantılara ara vermek zorunda kaldıklarını söyleyen AK Parti İl Başkanı Belgin İba, sandık başkanlarıyla tanışma ve değerlendirme toplantılarının ilkini Şükrüpaşa Mahallesi'nde gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti. Edirne'nin en büyük mahallesi olan Şükrüpaşa'da sandık başkanlarıyla bir araya geldiklerini belirten İba, hepimizin bildiği o sözle başlamak istiyorum konuşmama. Sandık namustur. Evet değerli arkadaşlar, sandık namusumuzdur. Çünkü seçim günü demokrasinin temeli, vatandaşın iradesi, seçimi, kararı sizlerin gözetimindeki o sandıkların içinde olacak. Tek bir sandık bile bizim için çok önemli. Bakın rakamlarla konuşalım. 31 Mart yerel seçimlerinde Artvin Yusufeli'nde tam olarak bir oy farkla CHP'nin önüne geçip biz kazandık. Muş Malazgirt'te tamı tamına 3 oy farkla Malazgirt'imizi HDP'nin elinden kurtardık. Böyle sayamadığım onlarca örnek var. Yani tek bir sandık değil, tek bir oyun bile ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Sizlere güvenimiz tam. Biz sizlere milletimizin namusunu, sandıklarımızı emanet ediyoruz. Sizler de emanete en güzel şekilde sahip çıkacak dava arkadaşlarımız olarak bizler için ve bu vatanın geleceği için çok önemlisiniz dedi. AK Parti'nin adalet mücadelesinin sandıkta başladığına vurgu yapan İba, sandıkta adalet tesis edilmeden diğer işlerde başarı gösteremeyiz. Biz bu mücadelede her zaman tüm gücümüzle sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz dedi. AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal ise burada yaptığı konuşmada seçme ve seçilme hakkının demokrasinin temel taşı olduğunu belirtti. Demokratik sürece katılımda bulunan vatandaşların oylarına sahip çıkmanın en önemli vazifeleri olduğunu dile getiren Milletvekili Aksal, seçim basamağının ilk adımı olan sandık sağlam olmazsa verilen onca emeğimizin zayi olması engellenemez. Bu minvalde sandık temsilcilerimizin nedenle kıymetli bir vazife üstlendiğini, sorumluluklarının kritik sürecini buradan daha iyi anlayabiliyoruz. AK Partimiz adalet mücadelesini daima en başta sandıkta vermiştir. Kirli ve hileli siyaset düsturuna karşı daima milletin iradesini benimsemiş ve daima sandıkta zaferler kazanmıştır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ne kimsenin tek bir oyuna tenezzül edeceğiz ne de bizim tek bir oyumuzun ziyan olmasına izin vereceğiz sözlerini buradan bir kez daha yineliyor, bu en üst seviyede özveri ve emek gerektiren görevinizde sizlere başarılar diliyor, emekleriniz ve çabalarınız için teşekkür ediyorum dedi.